Uzaktan danışmanlık takipçilerim. Şuraya bakın hele. Bu gördüğünüz şey üstten çemberin görünüşü. Bugünlerde gölgeyi yıkamamız lazım. Evet, haklısınız. Ancak virüs problemi devam ediyor. Bu da bizim seramızın sera gibi olmamasından dolayı oluyor. Sera gibi görünen seralarda da iklimlendirme olmamasından dolayı, yani yine seramızın sera gibi olmamasından dolayı kaynaklanıyor. Ayrıntısına girmeyeceğim. Şimdi bu çemberin üstten görünüşü, şu çizmeye çalıştığım şeyler gölgenin şu anda yıkanma şekli olacak. Nasıl yıkayacağız? Şöyle, şöyle, şöyle mop ve üzerine uzatılmış fırça takılmış şeyle böyle alabula yıkayacağız. Yani sevgili arkadaşlar, bu şekilde daireler çizerek iç içe bu yıkamayı halledeceğiz. Ne olacak? Şu çizdiğimiz alanlar açılacak mop genişliğinde. Şöyle mop genişliğinde sürttüğümüz alanlar bu şekilde açılacak ve aralardan ışık sızacak. Bu iklimi bir anda kuraklaştırmadığı için, ışıklanmayı da bir anda arttırmadığı için hem bitkiniz pat diye solmayacak hem de ne olacak arkadaşlar? Nem bir anda oradan kalkmadığı için nemlendirmeniz, iklimlendirmeniz kolay olacak. Bitkileriniz virüsle yatkın olmayacak. Şimdilik hoşça kalın.